Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Sıra İkizler Burcu'na geldi. Şuraya da tarihi görüyorsunuz, yakınlaştırınca bakarsınız. Tarihi not düşüyorum. Bugün 19 Mayıs Pazar. Şimdi öncelikle size bir tarot kartı seçeceğim. Ondan sonra sizin niyetinize İkizler Burcu falı kapattım fincanı. Şunu seçelim. Evet. Şöyle dursun. Fincan yorumundan sonra bakacağım. Şimdi evet, İkizler Burcu enerjimizi gönderelim. Bu benim ritüelim haline geldi. Evet. Şöyle bir fincanın içini size bir göstereyim. Şöyle bir bakın. Ondan sonra bir işiniz su gibi akıp gidecek. Gördünüz mü bilmiyorum, az önce aktı. Zorlanmadan. Evet. Bir bayan burada. Şöyle göstereyim size. Bakın. Bir gençle bir yetişkin bir birey, erkek birey arasında genç olanı arkasına almış, destekliyor. Aralarını bulmaya çalışıyor. Artık bu sizin hayatınızda neyse ama hiç sıkıntı edecek bir şey yok. Bu erkek birey de çok tasalanıyor bir şeylere ama hiç merak etmesin. Şurada bereketin simgesi bir şey var. Şöyle göstereyim size. Çeşme gördüm. İsminde de M harfi var. Bu kişilerden birinin. Artık siz onu şey yaparsınız, bilirsiniz. Şimdi fincanımın da altı battı. Şöyle bırakayım. Devamlı masa örtümü kirletiyorum. Evet, iyi ve güzel haberler alacaksın. Başta onu bir söyleyeyim. İş hayatında da ya terfi alacaksın, kariyerinde üst bir gelişme olacak ya da böyle iş değiştirme olabilir. Yani belirsizlikte kalan hedeflerini netleştireceksin iş hayatıyla ilgili, onu bir söyleyeyim. Böyle sorun olan, yük olan bir konu bir anda çözüme ulaşacak. Huzurun artacak. Kendine olan inancın, cesaretin bu sorunun çözüme ulaşmasıyla birlikte artacak. Onu bir kere söyleyeyim.
Evet, biraz böyle kendini zorluyorsun. Kapasitenden fazlasını yapmaya çalışıyorsun. Bunu yapma diyeyim ben sana. Çünkü verimin düşer, yorulursun. En azından başkalarının yükünü alma. Çünkü burada öyle görüyorum. Başkalarının yüküyle. Evet, bir de kısmetiniz var. Bakın şurada. Balık ağzını açmış. Gördünüz mü? Çok da aydınlık böyle hani flu çıkmış, böyle çok koyu telve değil, flu çıkmış. Fincanın ağzına da çok yakın. Çok yakın zamanda öyle bir durumunuz var. Evet, az önce de hani böyle kendini zorluyorsun falan demiştim ya. Çünkü verdiğin uğraş senin seçimin değil, isteğin değil. Böyle başkasını memnun etmek için kapılmışsın bir rüzgara, onu söyleyeyim. Yapma bunu kendine. Evet, şurada gördüğüm kadarıyla kendini de böyle karşındakini de sorguluyorsun da ama karşındaki kişi asla detaya girmiyor. Bunu bir söyleyeyim. Sorduğun soruları bile sana böyle paslıyor. Tüm odağı böyle sana çevirip neredeyse senin DNA'nın haritasını çıkartıyor. Bak buna dikkat et. Farkındasın aslında da biraz kendini bu kişinin karşısında böyle pasif hissediyorsun. Öfkeni de bastırıyorsun. Yani öfke patlamalarına biraz dikkat et. Zararını çünkü sen görürsün. Öyle söyleyeyim. Evet. Bir konuda dipte görüyorum onu arkadaşlar. Yol ayrımında gibi hani böyle bir karar vermeye çalışıyorsun ama vereceğin karar doğru bir karar. Çünkü biraz şu tarafa gitmiş, geri kalan uzun bir geniş bir şekilde bu tarafa gitmiş. Kararını her neyse bu konuda. Bu iş hayatınla da alakalı olabilir muhtemelen. İlk başta yorumlamıştım hatırlarsanız. Evet, böyle gündelik şeyinde hayatında düzen değiştirmeye böyle ihtiyacın var. Ama biraz böyle harekete geçmekte zorlanıyorsun. Yani kısa bir süre yaşam enerjin düşük olacak. Biraz da kendini böyle baskı altında hissediyorsun. Yani kalabalık içinde de böyle kendini rahat hissetmiyorsun. Bu etkiler geçici, onu söyleyeyim sana. Böyle kısa bir dönem sürecek. Böyle çevrenden, etrafından gelecek fırsatları da görmezden gelme. Çünkü fırsatlara açık olursan faydasını görürsün. Evet, yeni süreçte böyle güzel günler var önünde. Sorunlarla baş etmek ve çözmek için gerekli olan her şey var sende. Yani enerji de var, kapasite de var, öyle söyleyeyim İkizler Burcu.
Evet, böyle içinde M ve E harfi olan biriyle devamlı sohbet halindesin. Bir şeyi mi kararlaştırmaya çalışıyorsunuz ya da bir plan proje mi yapıyorsunuz bilmiyorum artık, bu harflere bir dikkat edin. Etrafında bir yolunuz da var şurada. Gördünüz mü? Bu yolun üstünde de kısmet de var. Bu yolun haberini de yakın zamanda alacaksınız gördüğüm kadarıyla. Evet, yani huzurlu bir yol. Bu yola gidin. Şimdi dileğinizi tutun. İkizler Burcu, şöyle ben çevireyim. Dileğini tut. Ben şöyle bir çevireyim. Evet. Evet, bir haber alacaksın. Bu dileğinle ilgili. Bu uzun boylu birinden destek de görüyorsun. Bu hayatında kim bu uzun boylu biri? Hiç engelsiz falan. Çünkü bir kenarında da bayrak çıkmış. Engel falan yok bu şeyde. Evet, şöyle şekillerin çıkmasını bekleyeyim de. Kahve çok koyulur fal bakacağın zaman arkadaşlar. O yüzden biraz tabağa akmış. Evet, bir muradın bir şeyin var. Şurada gördüğüm kadarıyla. Çok yakında hemen hemen eline geçecek ama ufak bir pürüz mü diyeyim, biri engelliyor mu diyeyim. Yani engellemeye çalışıyor ama yok, engelleyemeyecek. Çünkü yıldızınız da parlak çıkmış burada. Evet, böyle esasında karşına çıkan güçlükler ne olursa olsun, seninle rekabet eden kişi kim olursa olsun sen bulunduğun konumla hepsini alt edecek güçte ve yetenektesin. Gücünü fark etmemiş olabilirsin. Ancak sen bilsen de bilmesen de şartlar seni destekleyecek. Çabanın, gayretinin karşılığını alacaksın. Evet, görüyorsunuz. Birazcık anlıyorsanız aslında az bir şey de olsa hani dinliyorsunuz ya, anlıyorsanız aslında şeyden, faldan tam söylerken oradaki oluşan gayretinizin neticesinde elinize geçecek olan şeyi söylerken anlarsınız onu zaten. Evet, maddi imkanların bollaşacak. Bununla birlikte isteklerine kavuşacaksın. İşte yaşadığın memnuniyet yüzünüze vuracak, öyle söyleyeyim. Böyle olunca da tüm çevrenizi saracak bu yüzünüzün şeyi. Başkalarına da faydan olacak, neşen olacak, ne bileyim hani enerjin onlara da geçecek, öyle söyleyeyim. Bazı konularda artık tatminkar olacaksın, onu söyleyeyim.
Evet, hayatınızdaki yeni fırsatların ve olasılıkların kapılarının açıldığını bilin. Zaman sizin lehinize geçecek, öyle söyleyeyim. Hiç umudunuzu kaybetmeyin. Eğer ufacık da umudunuzu kaybediyorsanız her şey yoluna varacak arkadaşlar. Evet, şurada bir böyle zürafa gördüm arkadaşlar. Üstünde de kurdele gördüm. Muhtemelen iki rakamı da gördüm. Sizin başarınızı kıskanan birine, çünkü zürafa öyledir çünkü. Böyle hani uzun boynu uzundur biliyorsunuz. Ama o bir şey yapamayacak, engelleyemeyecek başarınızı. Sadece imrenmekle geçecek zamanı. Evet, iki rakamı gördüm. Şurada hem şurada hem şurada iki tane iki rakamı var. Bir tane de değil. Evet, bu süre zarfında bir haber alacaksınız. Bir de M harfi çıkmış tekrar burada. Evet, minik minik sevineceğiniz böyle ufak ufak böyle arkası arkasına gelecek şeyler var. Sürprizler var diyeyim. Umut verici gelişmeler var diyeyim açıkçası. Şimdi ben sizin aslında burayı terk edip gidemiyorum. Bu şey batırıyor masa örtümü. Elimi de batırıyor. Böyle yapıyorum. Size de biraz gürültü kirliliği yapıyorum ama idare edin beni. Tılsımların kralı çıkmıştı. Onu da şöyle koyayım gözünüzün önünde. Fincanı da kaldıralım. Şimdi ben size tılsımların kralının açılımını yapayım. Evet, böyle çevrendeki herkese göre farkını konuşturacağın bir zamandasın, öyle söyleyeyim. Girdiğin her ortamda hakkında konuşulan kişi haline geleceksin. Bu konuşmalar seni seven ve takdir eden kişiler tarafından genellikle olumlu olacak. Onlar çünkü memnun olacaklar. Ancak sahip olduğun bu duruşu kıskanan kişiler de olacak. Bu zaten normaldir. Ya bu insanların olumsuz eleştirilerine kendini hazırlaman gerekecek. Bir kulağından girsin, bir kulağından çıksın. Sen kendi bildiğin yoldan git. Güç elde ediyorsun. Yani mücadele ettiğiniz sorun artık gözünüzde küçülecek. Vermen gereken bir karar varsa bu kartın çünkü işaretidir. Motivasyon sağlar. İstikrarlı ilerleme ve olumlu Düşünme sayesinde de böyle önümüzdeki günlerde aşamayacağınız engel yok. Eğer ilişkiniz varsa aşk anlamı da yan yanayken böyle partneriniz diyeyim, çok huzurlu ve rahatsınız. Aynı zamanda böyle beraber yatırım yapıyor, planlarını yapıyorsunuz. Hayatınız için öyle söyleyeyim. Partneriniz evet sizi çok önemsiyor. Bunu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.